Zika virüsün kanda kalma süresi genellikle birkaç günden iki haftaya kadar sürer. Bu neden önemlidir? Gebe bir kadın bu hastalığın, Zika virüsünün yaygın olduğu bir yere gittiği zaman eğer iki haftadan sonra bazı belirtilerle karşılaşıyorsa, örneğin ciltte döküntüler, hafif ateş, ödem, karın ağrısı, lenf şişmesi, eklem ağrıları gibi hastalık, gripal bir enfeksiyon gibi hastalıklarla e, bir belirti gösteriyorsa bu durumda Zika'dan şüphelenmek gerekmektedir. Ancak aradan çok uzun zaman geçmiş, bu hastalığın görüldüğü yerden gelmiş, üzerinden iki ay geçmiş ve bu belirtiler ortaya çıkıyorsa bu durumda Zika'dan şüphelenmek çok doğru olmayabilir. Ancak Zika virüsünün anne kanında, anne adayının kanında saptanması için e, R N A virüsü olduğundan dolayı reverse transkriptaz P C R ile çalışma yapılabilir. Ve bu annelerin bebeklerinde, şüphelenilen annelerin bebeklerinin takibi de ultrasonla çok daha dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Bu bebeklerde mikrosefali meydana gelebilir. Mikrosefaliye neden olan diğer virüsler toksoplazmozis, brusellozis, sitomegalovirüs, annenin toksik ajanlar kullanması, annede genetik olarak bazı rahatsızlıkların olması ve radyoiyonizan ışınlar diğer mikrosefali yapabilen nedenler arasında gösterilebilir.